Prematüre olarak dünyaya geldiler. Doğduktan 5-6 hafta sonra koronavirüse yakalandılar. Minik bedenleri neyse ki virüsü yenmeyi başardı. Malatya'da yaşayan Rabia Abdullah Çakmak çiftinin yaklaşık 50 gün önce ikiz kızları Nazlı ile Aslı dünyaya geldi. 36 haftalık olarak dünyaya gelen bebeklerin 40. gününde koronavirüse yakalandığı belirlendi. İkizler Malatya Eğitim ve Araştırma Hastanesi Yeni Doğan Yoğun Bakım Ünitesi'nde tedavi altına alınırken anne ve babaları da evde karantinaya alındı. Minik bedenler tedavilerinin sürdüğü yaklaşık 10 gün boyunca annelerinden ayrı kaldı. Ramazan bayramının ikinci gününde tamamlanan tedavilerinin ardından annelerine kavuştu.
Çok mutluyum. İnşallah buradan evimize de gideceğiz. İnşallah bir daha gelmeyeceğiz. Bu son gelişimiz olur hastaneye. İnşallah toparlanacaklar.
Yeni Doğan Yoğun Bakım Sorumlu Hemşiresi İclal Berber, bebeklere servisteki hemşirelerin annelik yaptığını söyledi.
Annelerinden ayrıydı, kucağına alamadı. Covid olduğu için kimse Covid'li hastalara yaklaşamazken biz bebeklerimizi kucaklarımıza sarmalıyoruz. Öyle bakıyoruz. Annelerin yokluklarını hissettirmiyoruz.